Şimdi sırası değil Yasemin. Sonra ararım seni Yasemin.
Ey gidi mukadder Develioğlu. Oğlunun kapıdan girmesi için bir gecekonduludan özür dilemek zorunda mı kalacaktın?
Ne işin var senin burada?
Sana geldim.
Nereden buldun beni? Neyse. Gel içeri, içeride konuşalım.
Aslında Yasemin abladan rica etmiştim ama sonra benim gelmem daha doğru olacak diye düşündük.
Burada olduğumu nereden öğrendin?
Abim de sık sık uğrar buraya. Dükkandan çıkarken seni görmüş, bana söyledi. Ben de gelip bir bakmak istedim burada mısın diye. Burada kaldığını düşündüm. İyi ki arabanı bırakmışsın. Yoksa burada olduğuna asla emin olamazdım.
Üşüdün mü?
Biraz ama sorun değil, önemli değil.
Sobanın yanına geç. Geç.
Aslında benim seninle konuşmak istediğim bir konu var. Buraya da o yüzden geldim ben.
Ben çok acıktım. Önce şu işi halledelim de konuşuruz.
Tamam. Bana bırak ben yapayım.
Dur canım, ben yaparım, dur.
Aa, yok yok ben yaparım. Ama sen bana yağ, tuz, bir de tava getir. Ben hemen halledeyim, olur mu?
Tamam.
Tamam.
Şöyle ver bakayım.
Daha bunları da al.
İki tane daha kırsana.
Tamam.
Bunları.
Tamam. Göz göz mü severdin yoksa?
Fark etmez. Böyle de severim.
<sighs> Çok şükür.
Annem inmedi mi hala?
Yok Sinem Hanım. Siz oturun, ben gidip bir bakayım.
Yani gelip bir iki lokma bir şeyler yemesi lazım. İlacını içmedi.
Temiz çatal bulamadım ama eğer istersen hemen gidip yıkayabilirim.
Gerek yok. Bunun tadı böyle çıkar.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Hadi. Ne oldu? Söyle hadi. Aklından ne geçti? Söyle.
Koskoca Cihan Develioğlu'nun bu küçük dükkanda, bu sofrada ne işi var?
Sen beni nerede görüyorsun bilmiyorum ama ben başladığım yerdeyim. Koskocaman Cihan Develioğlu böyle bir adam işte. Yeri gelir, böyle masada yemek yer. Yeri gelir en lüks restoranlarda bile. Ertuğrul Usta benim şirketimde çalışıyordu. Bugün de onun dükkanında misafirim. Onun sofrasına oturuyorum. Yani dünya malı dünyada kalır demişler. Hepsi gelip geçici. Sadece isim. Yarın ben beş parasız kalsam da ben yine Cihan Develi olacağım. Benim için bir şey fark etmez. Ben yine yumurta kırar yerim. Bundan gocunmam. Bak bitiyor, çok güzel olmuş gerçekten. İstersen şöyle yapalım. Ben vereyim sana. Güzel değil mi?
Yumurtayı bitirelim. Yıkayayım, toparlayayım, çıkayım ben artık. Beni yalnız bırakmazsın diye düşünüyorum. Bak annen çok üzülüyor. Bak onu öyle gördükçe ben kahroluyorum. Eğer buna ben sebep olduysam düzeltmek de bana düşüyor diye düşünüyorum. Uzamasın bu tatsızlık artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.